Hepinize merhaba dostlar. Öncelikle yaklaşık bir aydır niye video atmadığımdan bahsedeceğim. Bir aydır video atamadım biliyorsunuz. Bajaj Pulsar'ı sattım. Şu an yeni bir motor siparişi verdim. Gelmesini bekliyorum. 25 Haziran gibi gelecek. Bu size sürpriz olsun. Yeni motorumuzla ilgili bilgileri ve açılış videosunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bugün yanımızda Mondial Wing 50 var.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm
Son zamanlarda 50 cc motorların popülasyonu arttı. Bunun sebebi de motorlu taşıt vergisinden muaf olması, aynı zamanda trafik sigortası, aynı zamanda B ehliyetiyle kullanılması bu motorları avantajlı konuma getiriyor. Öncelikle dostlar motorun tasarımından bahsetmek istiyorum ben birazcık. Motorun tasarımı İtalyan tasarımı Vespa motorları andırıyor. Bu da gerçekten görüntü olarak hoş bir görüntü katmış motora. Çok tatlış, çok güzel duruyor. Şöyle söyleyeyim, hem bayan hem erkek kullanımı için uygun arkadaşlar bu motor. Unisex bir motor diyebiliriz bunun için. Tasarımı ben bayanlara daha çok yakıştırıyorum arkadaşlar bu motoru. Bunun yanı sıra şöyle genel olarak özelliklerinden bahsedecek olursak tüm üstünde, motorun üstündeki tüm farlar led far kullanılmış arkadaşlar.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.
Motorun gösterge paneli dijital arkadaşlar. Bu dijital panelde neler görebiliyoruz? Ondan bahsedeyim biraz. Bu dijital panelde yakıt göstergesi, devir saati, kilometre, trip metre gözüküyor. Çok fazla bir şey yok. Zaten 50 cc bir motor içinde bunlar yeterli. Bunun dışında dostlar, bu motoru almak istiyorsanız, almayı düşünüyorsanız bu motor 50 cc bir motor. Bu motordan çok fazla bir şey beklemeyin. Bu motorun yapacağı maksimumuz 50 km hız. Bunun dışında teknik özelliklerine geçecek olursak 49,5 cc bir motor bloğu var üstünde. 7500 devir dakika çeviriyor. Bu da yaklaşık 2,5 beygirlik bir güç sağlıyor. Bakkala, çakkala, şehir içinde kullanmak için çok uygun. Uzun yola falan gidecekseniz lütfen bu motorları düşünmeyin. Sağlığınız açısından çok iyi olacağını düşünmüyorum.
Şimdi geçelim frenlere. Şöyle frenler arkadaşlar soğutmalı, soğutma kanallı bir disk fren var ön tarafta. Arka tarafta kampana şeklinde bir fren uygulaması var. Yani 50 cc bir motor için yeterli bir fren sağlıyor. Ama bunu tabi kullanırken motor hafif olduğu için yüksüz ağırlığı da yanlış hatırlamıyorsam 95 kilogram olması lazım. Bunu kullanırken, ön freni kullanırken biraz temkinli olmak lazım. Bu tarz motorlar çabuk kayma yapabiliyor. Özellikle ıslak yollarda çok kayıyor. Bunun dışında amortisörler helozenik amortisör kullanılmış arkadaşlar. Standart çoğu scooter'da olan amortisörler. Bunun dışında şöyle söyleyebilirim. Benim en çok beğendiğim özelliği farları oldu dostlar. Gerçekten LED far teknolojisiyle, yani bütün lambaları LED motorun. Bu da güzel bir görüntü sağlıyor. Aynı zamanda gündüz farı da var. Ufak bir bagajı var. Bu şekilde arkada ufak bir port bagaj var. Bu port bagaja kesinlikle kask ve benzeri ekipmanlar sığmıyor dostlar. Bunu bilin. Ön tarafa da anca bir ufak cüzdan, çanta tarzı bir şey koyabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Euro 4 normlarında düşük emisyon ve egzoz salınımı yapıyor arkadaşlar. Çevre dostu, güzel. Bu da iyi bir özellik bizim için. Bunun dışında motor enjeksiyonlu arkadaşlar. Enjeksiyonlu bir motosiklet Mondial Wing 50. Bu arada dostlar bunun işte bagalarıyla, kayışıyla falan oynayıp bunların biraz daha hızlı gitmesini sağlayabiliyorlar. Kimisi silindirini, pistonunu falan da değiştiriyor. Eğer hızı yetmiyor derseniz o şekilde bir işlem uygulayabilirsiniz. Ama ben her zaman orijinalden yanayım, tavsiye etmiyorum. Bu motorda da yanlış hatırlamıyorsam spor baga ve bando kayış var ama kullandım, çok beğenmedim açıkçası. Benden size tavsiye, orijinali neyse o şekilde kullanın. Limitör kablolarını falan oynayabiliyorsunuz. Biri motorun burada, biri bagajın altında bildiğim kadarıyla. Eğer hani motorla oynamak isteyen, motora sahip olan arkadaşlar yorumlarda belirtirse oradan yardımcı olmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. Evet dostlar, demem o ki yakıt fiyatlarının yüksek seviyede olduğu bu zamanlarda böyle bir motor sizin şehir içi bütün işlerinizi görür diye düşünüyorum. Videoyu çekme amacım da bu zaten. Evet dostlar, teknik özellikler, tasarım hepsinden bahsettik. Şimdi de isterseniz biraz motosikletin üstünde videoya devam edelim. Siz de en azından ivmesi, hızlanması nasıl, sürüşü nasıl, bunlar hakkında bir fikir sahibi olmuş olursunuz. Haydi o zaman motora geçelim.
Evet saygıdeğer dostlar, her ne kadar 50 cc'lik bir motora da binsek ekipman kullanımını unutmuyoruz ve atlamıyoruz. Allah korusun en ufak bir kazada ciddi yaralanmalara sebep olabilir. Lütfen bu konuda dikkat edin ve güvenli sürüş yapın.
Evet dostlar, şimdi de motorun kullanışına geçtik biraz. Gördüğünüz üzere fındık kurdu diyorum ben buna. Fındık kurdu gibi bir motor gerçekten. Çok küçük, çok hafif. Bayan kullanımına uygun. Dediğim gibi tasarım olarak unisex bir motor. Bunun dışında artan yakıt fiyatları için birebir ilaç. Dediğim gibi bakkala, çakkala, yazlığa her yere gider dostlar bu motor. Yalnız dediğim gibi uzun yola çıkarsanız biraz sizi yorabilir. Yeni başlayacak genç arkadaşlar başlangıç motoru olarak kullanabilir. Bayan arkadaşlarımız gerçekten sizin kullanımınız için çok uygun bir motor. Hem hafif olması, işte bunun yanı sıra yakıt tüketiminin az olması, bunun yanı sıra motorlu taşıt vergisinden muaf, trafik sigortasından muaf arkadaşlar, yıllık bazda düşündüğünüzde ciddi paralar. Bu da ekonomik anlamda sizleri rahatlatır diye düşünüyorum açıkçası. Genel tanıtımda bahsetmediğim bir şey var mı diye şu an bir yandan düşünüyorum. Bir yandan da şu an seyir halindeyiz. Böyle 40 kilometre bir hızla gidiyoruz arkadaşlar şu an. Şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şurada bir dörtlü butonumuz var. Dörtlü özelliği de var motorun. Dörtlülerini yakabiliyorsunuz. Bunu söylemeyi unuttum. Vallahi dostlar durumlar böyle. Mondial Wing 50 böyle. Genel teknik özelliklerinden zaten baştaki videoda bahsettim. Alın sürün dostlar. Motosiklet kullanmak gerçekten güzel, eğlenceli. Bu motorla başlarsınız, yarın öbür gün değiştirirsiniz, daha farklı bir şey alırsınız. Biraz gitmiyor ama artık onu da idare edeceksiniz dostlar. Be, bu kadar gidiyor yani. Böyle sağdan sağdan, kenardan kenardan gideceksiniz yani. Şöyle sağa yanaşacaksınız, arabalar geçsin yanınızdan. Böyle sağdan sağdan, kimseyi riske atmadan böyle ağır ağır gideceğiz dostlar. Evet dostlar, ben beyaz meleği sattım. Biliyorsunuz beyaz meleğe zaten çok temiz bakıyordum. Yani ilana koydum, ertesi gün satıldı zaten motor. İlk gelen arkadaş aldı. Genelde ben motorlarımı temiz kullanıyorum. Temiz bakıyorum dostlar. Bakımlarını hep serviste yaptırıyorum. Kaydı belli olsun, kilometre ile ilgili insanlar sıkıntıya düşmesin gibi ve benzeri ve benzeri sebeplerden dolayı. Çünkü bu devirde güvenilir insan bulmak zor.
Bundan dolayı sadece benim sözümle değil, kayıtlarıyla, her şeyiyle gerçekten Beyaz Melek çok temiz bir motordu. Zaten 1000 kilometreden beri bendeydi. Yaklaşık 10.500 kilometrede de sattım Bajaj Pulsar NS200'ümü. Şimdi size çok güzel sürprizler var dostlar. Motorum Allah'ın izniyle 25 Haziran, 26 Haziran gibi İzmir'e elime ulaşmış olacak. Geldiğinde rengiyle, modeliyle hepinizin hoşuna gideceğini gerçekten düşünüyorum. Bunun yanı sıra motora uygun ekipmanlarda bir takım değişiklikler yapacağım. Bunlar da hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Beklemede kalın. Çok güzel videolar gelecek. Çok bilgilendirici videolar gelecek. O motoru sıfır aldım dostlar. Marka model yok. Sıfır aldığım motosikletimle ilgili bütün bakımlarıyla rodajı nasıl yapılır, ilk dokunuş nasıl, yorumlarım nasıl, bunların hepsini size aktaracağım. Bu motor hakkında da gerçekten bu içeriklerde çok fazla video yok. Size yol gösterici olacağını düşünüyorum. Şimdi şu ileride bir yokuş aşağı yer var. Motorun orada bir hızını da açıkçası ben denemek istiyorum. Bu arkadaşımız buna spor baga ve değişik bir kayış takmış. Bir tık daha hızlı gitsin diye. Tabi ister istemez bu durumda çekişten düşüyor motor. Biraz daha hıza yönelik bir motor oluyor. Bakalım şimdi ne yapacak. 57-58 kilometre hıza kadar çıktı dostlar motor. Güzel. Şuradan döneceğiz. Evet dostlar, durumlar böyle. Tolga Ayvataş'la Motovlog'da bugün Mondial Wing 50'yi inceledik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu abone ol butonuna bir yüklenin dostlar ya. Yani bu kadar emek var, bu kadar çaba var. Gerçekten abone sayımızın az olması beni üzüyor. Şu abone butonuna bir yüklenelim dostlar. Yeni videolardan haber almak için de bildirim kısmını açık tutmayı unutmayın.
Kalın sağlıcakla. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tolga'dan bu kadar dostlar.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.